Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte yeni bir şey yapmaya çalışacağız. Böyle tablo tarzı gibi ama farklı bir şekilde. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Eğer merak <laughs> edersiniz sonuca videoyu devam edin. İlk başta gördüğünüz gibi böyle boş bir tablo aldım. Kırtasiyeden aldım. Ondan sonra böyle istediğim şekilleri yapmaya çalıştım. Öylesine yaptım hatta. Yani plan yapmadan böyle kafama göre bir şekiller yaptım. Öyle onları çizdikten sonra onların üstünde nakiş gibi bir şey yapacağım. Halı işi galiba isim Türkçeyle, bilmiyorum tam olarak. Ama nakişten daha kolay geldi bana. Şimdi gerçek işimize başlayacağız. İlk başta normal ip ve iğne alıyoruz. Yani tam dikiş iğnesi ve dikiş ipi. Böyle şimdi yer açacağız bu işlem için. Gördüğünüz gibi böyle normal hat yapacağız. Hatlar yapacağız. Ondan sonra göreceksiniz nasıl olacak tam olarak. Gösterdiğim gibi yapacağız birlikte. Ben burada biraz düz olsun diye o çizgi böyle uğraşıyorum. Ama yine de çok fark etmeyecek. En önemlisi yani böyle yer açmak, sonra gerisi zaten göreceksiniz. Zaten biraz dağınık yapacağız bu işi. Böyle daha sanatçı olsun diye. İşte sonuç bunun gibi olacak.
Ooh.
Very rolly chair. So I was doing all of the
Şimdilik tablomuz böyle oldu. Biraz uğraştım nakişle çünkü bayağı zaman alıyor ama bunlar daha fazla hızlı oluyor sanki. Şimdi bu karmaşıkları şey bırakacağım şimdilik. Belki bir şeylere yaparım onlarla. Belki boncuk falan koyarım, belli değil. En sona bırakacağım hatta dedim. Şimdi bu tarafa geçeceğim. Burada herhalde bunun yöntemi kullanacağım. Çünkü daha az zaman alıyor. Deneyeceğim, burası turuncu yapacağım bakalım.
Like my beard? It's my knees. You wanna reply? This is my snake. Made dinner for two. Hey, bud. Sober single man.
For the grout. No, no, no. It's fucking sparkling in your house. Confessions of a Maid. People keep weird things in their drawers. And I could list them all here. But instead, here's what I'll confess. Cleaning people's houses means I spend hours dusting credenzas that could put me through college. Washing floors made of
An hour by the time Maddie's into first grade.
That's really great, John.
Good for all three of us.
Please don't factor me in.
Come to bed.
Please.
We're okay so far. Sorry. I saved you some ziti. Are you hungry?
Yes.
So how was Carpentry 101?
Pretty cool, actually. Hank wasn't kidding, though. He said he'd be tough.
Sonunda tablomuz bitti. Şimdi biraz anlatayım onun hakkında. Sonra zaten asınca size göstereceğim nasıl durduğunu falan. İşte şimdilik her şey iyi geçti. Sadece bu nakış olayı bayağı uzun sürdü benim için. Yani bayağı uğraştım onunla. Geri kalanı bunlar daha kolay geldi bana, böyle şey bu tarz yapma şey halı işi gibi, bilmiyorum Türkçesi. Bu da nakış oldu ama daha kolay, düz olduğu için hemen hızlı yaptım. Ama bu biraz uğraştırdı beni, zaten çok güzel durmadı. İşte bu karmaşıklar falan daha böyle şey kattı, şekil kattı tabloya. Bir de bunları da ekledim öylesine kafamdan. Böyle bu boncuk falan böyle bunları ekledim, biraz şey hareket katsın tabloya dedim bunları.
Öyle. Diğer tabloları deneyeceğim ama sadece bu sefer yani eğer başka bir tablo denersem sadece bu tarz işlem yapacağım yani. Bunu yapmayacağım. Bayağı zaman sürdü dediğim gibi. İşte böyle yeni bir şey denedik. İsmini bile bilmiyorum. <laughs> Bakacağım ya, araştıracağım ne denir bu tarz iş falan. Size de fikir olsun dedim. Yani böyle bir deneme yaptığım için dedim bir paylaşayım sizinle. En azından bir fikriniz olsun. Şimdi asacağım diğer tablonun yanında, tabloların yanında nasıl olduğunu göstereceğim size. İşte böyle durdu diğer tabloların yanında. Diğerleri de ben kendim yaptım. Onları çizdim. Bu ikisi de Tunus'un eski kapıları. Öyle bir yakından göstereyim. Böyle bir şey oldu. Böyle şekil var. Böyle. Değişik bir şey oldu işte.